Size enteresan bir bilgi paylaşacağım şimdi. Hacettepe Kütüphanesi'nde daha önce okuduğum bir kitap. Kehanetler, gördüğünüz gibi 2005 basımı.
Sayfa 200.
Yani başka yerden gelse inanmazdım. Kehanetler. Bunun
Ümit arkadaşım raftan buldu.
2210. sayfası. Burada tam olarak şunu söylüyor.
Şu yıldızlı bak.
2020'lerde, şöyle yapayım daha net gözüksün diye. 2020'lerde akciğerleri ve bronşları ciddi oranda etkileyen, tedaviye ise zalimce direnen, zatürre benzeri bir hastalığın patlaması nedeniyle ortalıkta ameliyat maskeleri ve plastik eldivenlerle dolaşan çok daha fazla insan göreceğiz. Hastalık hakkında kafa karıştırıcı olan şey ise bir kış boyunca müthiş bir paniğe yol açtıktan sonra 10 yıl içerisinde hem sebepleri hem de tedavisi gizemli bırakılarak tamamen ortadan kaybolması olacak. İnanın hayretler içindeyim. Yani bu kitap bizde olmasa inanmayacaktım. Yani zaten yıpranmış görüyorsunuz. Bir katalogdan aldım. Çok enteresan. Enteresan gerçekten.